Video çekeceğim.
Fotoğraf çekmek istiyordum ya. Niye almadı telefonla?
Su deposu da yok.
Bir dakika olsun oynamadım.
Rapunzel'in kulesi gibi bir bu kalmış.
Şuraya çekeyim de imdat. <laughs> Neydi onun adı? Rapunzel'in şeyinin adı ne? Manitasının.
Bilmiyorum ki. Sarı bir adamdı. Burada bir kuyu var, bize tuzak kurmuşlar.
Aynen.
Konteynerların şeyleriymiş. La burada yaşayan var mı ki? İşte çakma su deposu. Nasıl ya? Yeşil kubbeli.
Ha.
Minareler, sünger kubbeler, miğferdeki miğferimiz yok artık.
Bu taraftan girmişler bak. O taraftan tuvaletinden girmişler.
Hmm.
Ay tuvaletler zaten çok çirkin.
Ah, buradaymış. Daha şeyde.
Ama geri buraya çadır çoğalmış.
Oo. Millet ev kurmuşlar. Şurada ev sahibi olacaklar.
İnanmıyorum.
Çok üzgün anlar yaşıyoruz şu anda.
Ay kafamda belli.
Amanın.
Ha daha bitmemiş.
Çık kız. Fotoğrafta çıkma. Şöyle mi yapayım? Delikten.
Beton düşünün, beton kalınlığını görüyor. Öyle olması gerek normalde devlerin bak. Ona rağmen çatlamış.
Şunun altından açılmaz mı ola?
İçine gidelim de bak gör. Burada.
Peki.
Ay,
Şuraya iyi şey yapmamışlar ha.
Hmm.
Vay be. Üzüldüm.
Ben de.
İmamı nerede acaba buranın?
Caminin de mi demiri düz demir? Aa şey ev de gitmiş Ayşe.
Hı. De önce imamın evini yıktılar ya.
Kurs da gitti desene.
Hop.
Ay düşüyordum.
Çekelim şöyle.
Aa şuradaki merdiven.
Çok da yaklaşma ha. Düz demir değil ha bu. Yo, düz demirmiş lan. E bunu yıkmadıklarına göre bu sağlam.
Bu da düzmüş.
Da bu da çok çatlamış lan. Tepemize düşer de.
Belki bunu da yıkarlar.
Ha burada. Şuradan, şuradan teraviye çıkıp gidiyorduk. Şurada şey oluyordu şöyle.
Ya şu önden bakalım. Bir şu önden.
Şuradan hep çıkıyorduk.
Demir yok.
Eşarbımızı atıyorduk şuradan da. Yıkılmış. Böyle işte.
Neyse gidelim hadi yeter. Çiçekleri de açmış.
Ağaçlarımızı da yık.